Yıkadığımız dolmalık biberleri ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkartarak kayıklar halinde hazırlıyoruz. Hepsini kestikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine alarak zeytinyağı ve tuz gezdirip 170 derece fırında 10-15 dakika yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bu esnada harcı için ayrı bir tavada küp küp doğramış olduğumuz soğanı zeytinyağı, tuz ve karabiberle kavurduktan sonra kıymayı ekliyoruz. Kıyma da hazır hale gelince rendenin ince tarafıyla rendelediğimiz havucu ekliyoruz. Havuçlar da yumuşayınca 1 yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı da tatlı biber salçasını ekleyip iyice kavurduktan sonra açılmaları için birazcık su ilave ediyoruz. Hepsi güzelce birleşip 1-2 dakika kaynadıktan sonra iç harcımız hazır olmuş oluyor. Fırından çıkartmış olduğumuz biberlere harcımızı dolduruyoruz ve en son olarak üzerine eriyen bir peynir ilave ediyoruz. Ben yine rende mozzarella kullandım bu noktada. Sonrasında peynirler eriyene kadar fırına veriyoruz.